Bir. Selam arkadaşlar. Bugün sizinle halamla video çekiyoruz.
Herkese merhaba. Mert'in kanalına hoş geldiniz.
Evet. <laughs> Şimdi sizinle bir paket açacağız. Yani paket değil. Sürpriz Rainbow Corns Eggsanya. İçinden kapibara, koala, e, bu ne? Ornitorenk mi? Ornitorenk diyelim buna. Fil, flamingo, axolotl çıkabiliyor. Ben axolotl ya da kapibara istiyorum. Sence hangisi çıkacak?
Ee, bence ilk dediğin çıkacak. Hangisini demiştin?
Oh.
Bilmiyorum ki.
<laughs>
<laughs> İsim, isimlerini söyleyemedim de o yüzden.
İlk kapibara dedim. Tamam hadi açalım. Bunun içinden üç tane sürpriz çıkıyormuş.
<laughs> Evet. Evet. Eğer bir tane daha, iki tane peluş çıkarsa bir tanesini de bana hediye edecek Mert.
Evet, söz verdim.
Sevgili yeğenim söz verdi bana.
Wow, evet.
O yüzden de bana hediye edecek.
<clears throat> Şimdi ilk olarak bunu açmaya çalışalım.
Şimdi evet. Açıyoruz.
Açamıyoruz.
Mert'e hediye olarak aldım ama dedi ki bir tane çıkarsa iki tane, bir tanesi senin hala dedi.
Evet. Evet.
Değil mi?
Oh evet.
He- heyecanlıyız. <laughs> Çok tatlı ama bir tane çıktı. Ama çok tatlı.
Halam üzgün. Evet.
Ya çok tatlı. Bakar mısınız şunun tatlılığına?
Yeah.
Çok şeker.
İsmi Ozzy.
Keşke bir tane daha çıksaydı.
<laughs> Evet.
Bak arkası da böyle. Önü de böyle.
Şimdi durun. Bu çıkıyor mu?
Şurada bir şey var.
Evet.
İçinden bir şey var. Açsana Mert.
Çalın.
Yo. Ah, o ne?
Sticker galiba bunlar. Sticker gibi mi?
Ha, stickers.
Evet, sticker.
Çok tatlı.
Al bunu sana hediye ediyorum.
Bu da buna. Hemen göstereyim.
Yeah.
Tabii peluş kadar <laughs> güzel olmasa bile. Bu da böyle. Çok tatlı.
Evet.
Heyecanlandım ben de Mert'in kanalına geldim diye.
<laughs>
<laughs> Benim de böyle bir şeyim var ama. <laughs> Çok şeker.
Bu buna bir şey olmuyor değil mi? Suya atarsak osurur mu?
Ben anlamam ki.
Ben ol.
Ben pek anlamıyorum bu işlerden ama Mert'in asistanıyım.
Evet.
Mert daha iyi biliyor bu konuları.
Şimdi ismi neymiş?
Ha, bak bakalım.
Ozzy'ymiş. İsmi, ismi Ozzy.
Okey. Süper. Ozzy.
Bunlar varmış.
Hmm.
Rare buymuş.
Seninki hangisi? Bu.
Benimki bu Ozzy.
Çok tatlı.
Evet. Ve çok yumuşak.
Çok şeker. İyi ki almışım değil mi?
Evet.
Bu da benim.
Evet. <laughs>
Mert'in kanalına abone olmayı unutmayın bu arada.
Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.